dört A, dört B, dört C'lileri ilgilendiren karar çıktı. Çalışma hayatı sil baştan düzenleniyor. Yıllık izin, maaş sınırlaması, çalışma saatleri. dört A, dört B, dört C'li tüm çalışanlar ile işverenleri ilgilendiren karar açıklandı. Çalışma hayatına dair düzenlemeler sil baştan yapılıyor. Yıllık izinler, çalışma saatleri, ücretlere dair düzenlemeler yapılacak. İşte iki bin yirmi dört çalışma saatleri ve tüm detaylar. İş Kanunu'na yönelik yapılacak değişikliklerle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmalarını tüm hızıyla yürütüyor. Yapılacak düzenlemelerle ilgili detaylar netlik kazanırken, otuz iki milyon çalışan planlamadan etkilenecek. dört yıllık stratejik planlama doğrultusunda çalışma hayatındaki değişiklikler netlik kazanıyor. Ücretin eksik ödenmesi, çalışma saatleri, ücretlerin ödenmemesi, yıllık izinler ve benzeri birçok konuda düzenleme gerçekleştiriliyor. Peki, iki bin yirmi dört İş Kanunu değişiklikleri neler? Çalışma hayatına ilişkin düzenlemeler neler? iki bin yirmi dört çalışma saatleri ne kadar olacak? Çalışanların yıllık izin hakkı ne kadar? İşte iki bin yirmi dört İş Kanunu detayları haberimizde. İş Kanunu'nda yapılan değişiklikler. Çalışma hayatına ilişkin dört yıllık stratejik plan doğrultusundaki düzenlemeler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Bakanlık tarafından yürütülen İş Kanunu düzenlemesinde ücretin eksik ya da hiç verilmemesi konusu özellikle ele alınırken diğer alanlarda da çeşitli düzenlemeler yapılıyor. Kast unsurunun çalışanlar arasında gözetilmesi ve idari para cezasıyla caydırıcılık sağlanmasına yönelik de bazı çalışmalar yer alıyor. Çalışanlara ücretlerde adalet uygulaması. Gerçekleştirilen dört yıllık stratejik plan çerçevesinde bazı tespitler açıklandı. Bu tespitler arasında mevcut kanun çerçevesindeki maktu ya da günlük ücretin belirlenmesi için bir düzenleme yer almadığı görüldü. Ödeme noktasında yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir günlük çalışma sürelerinde farklılıklar olduğu da tespit edildi. Ücretlerde adaletin sağlanabilmesi adına çalışma sürelerinin bildirilmesi üzerinde durulmasına karar verildi. Çalışma süresinin belgelendirilmesi sıkı tutulacak. Vatandaşların çalışma sürelerinin belgelendirilmesi özellikle işverenler tarafından belgelendirilecek. Bu belgelendirmenin sıkı tutulması için idari para cezası bulunmuyor. Çalışanların haklarında netlik sağlanması gerekirken ihtilafların ortadan kalkacağı planlamalar sağlanması amaçlanıyor. İş Kanunu çerçevesinde tatil ücretine dair bir durum net olmadığı için problemler ortaya çıkabiliyor.
Bunlara ek olarak düzenlemesi gerçekleştirilecek bir diğer konu da yıllık izinler. Çocuk çalışanlara ilişkin bir detay mevcut iş kanununda yer almıyor. Bu noktada yapılacak düzenlemelere ek olarak ise sendikal sebepten fesih durumlarına ilişkin ölçütler yer alacak. Sendikalı çalışanlarda artış. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, sendikalı çalışanlarda artış olduğuna dair tespitini yayımladı. Ülkemizde Ocak iki bin yirmi üçten itibaren iki milyon üç yüz otuz bin doksan sekiz sendikalı işçi olduğu belirtilmişti. Son olarak ise bu sayının iki milyon dört yüz doksan beş bin dört yüz yirmi üçe yükseldiği açıklandı. Bu durumda sendikalı işçilerin sayısı yüzde sıfır virgül sekiz oranında, yani yüz altmış beş bin üç yüz yirmi beş kişi olarak arttı. Çalışanların sayısı her geçen gün artarken çalışma saatleri, adil ücretlendirme, ücretlerin verilmesi, yıllık izin noktalarında çalışanların hakkını iş kanunu çerçevesinde yapılacak düzenlemeler ile korumak için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmalarını sürdürüyor. İş Kanunu'nda gerçekleştirilecek düzenlemelerin resmi gazetede yayımlanması ile netlik kazanarak yasalaşması bekleniyor.